Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait sekiz Mayıs iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Koç Burcu yorumum. Haftanın son gününde toplumsal hayatınız ve grup için faaliyetlerinizin kafa karıştırıcı olabileceğini bilmelisiniz. Düşüncelerinizdeki değişim, yapıcılık gerektiren konularda size avantaj sağlayabilir. Yaklaşımlarınızla göze çarpabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her türlü olumsuzluk karşısında mantıklı tercihlerde bulunma şansınız var. Sezgilerinizin güçlü olması, sizi bekleyen kötülüklerden de kurtulabileceğinize işaret etmekte. Bugün senin için oldukça keyifli bir gün olabilir. Özellikle gelen pozitif bir haber enerjini yükseltmek adına oldukça faydalı olacaktır. Öte yandan özellikle kariyer anlamında karşına çıkan fırsatları titizlikle değerlendirmende fayda var. Değişikliği sevmiyor ve alışkanlıklarından vazgeçmek istemiyor olabilirsin. Fakat kendini yeni gelişmelere ve fırsatlara açmak, beklemediğin kadar olumlu sonuçlar ile karşılaşmanı sağlayabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki duygularınızın sandığınızdan da sağlam olduğunu görecek ve şaşkınlığınızı gizleyemeyeceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiye karşı toleranslı davranacağınız için tüm dengesizlikleri kendinizden uzaklaştırma şansınız var. Birlikteliğinizin gidişatını olumlu anlamda etkileyebileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, pazar günü olması nedeniyle biraz olsun kendinize zaman ayırmak isteyeceksiniz. Haftanın yorgunluğunu atmanızı sağlayacak aktivitelere yönelme ihtimaliniz var. Hafta içerisinden kalan bir işiniz yoksa gün içerisinde isteklerinize ulaşmanız hiç de zor olmayacaktır, ancak varsa önceliğinizi işlerinize yöneltebilirsiniz. Bugün, finansal konularda içten içe telaş yapmanıza neden olabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Kişisel sorun ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırma doğrultusunda harekete geçebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Ayrıca maddi yükümlülüğünden sorumlu olduğunuz kişiler varsa da onlara karşı toleranslı olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Boğa Burcu Yorumum. Haftanın son gününde kendinizi kontrol etme gücünüzün üst seviyelerde olabileceğini bilmelisiniz. Temkinli yaklaşım tarzınızla dikkat çekebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Fikirlerinizi aile büyükleriyle paylaşma noktasında sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız. Algılama gücünüzün yüksek olması, size aktarılanları en doğru şekilde anlayabileceğiniz anlamına gelmekte. Her türlü etkiden rahatlıkla kurtulabileceksiniz. Bugün yeni bir haftaya başlamadan önce evde kalıp dinlenmek senin için oldukça iyi olacaktır.
Enerjini pozitif bir şekilde yöneltmek adına, evde yapmaktan hoşlandığın aktivitelerine vakit ayırabilirsin. Öte yandan hedeflerin adına çevrenin desteğini oldukça hissediyor olabilirsin. Sana verilen tavsiyeler düşünce yapını ne kadar etkilese de, kendi bildiğini okumanda fayda var. İsteklerini ve yapabileceklerini iyi değerlendirip kendine bir plan hazırlamanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olumlu adımlar atma arzunuz ve isteğiniz var. Var olan sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmak adına harekete geçebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Siz, bu süreç içerisinde ilişkinize önem verdiğiniz sürece herhangi bir engelleme ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Her şey daha da iyiye gitmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmanız gerekiyorsa, izinli değilseniz yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmek isteyebilirsiniz. Düşüncelerinizi daha da özgürce ifade etme arzunuz var. Davranışlarınızdaki kararlılık, birlikte iş yaptığınız kişilerin hoşuna gidecek olsa da biraz olsun dikkatli olmaya çalışmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda biraz daha temkinli olmalısınız. Dikkatsiz harcamalar gerçekleştirebileceğiniz için elinizde avucunuzda ne varsa riske atabilirsiniz. Ayrıca var olan borcunuzu kapatmak için de yeni borçlanmalardan kaçınmalısınız. Daha farklı bir çözüm yolu bulmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki İkizler Burcu Yorumu. Haftanın son gününde yolculuklar ve görüşmeler açısından son derece şanslısınız. Gelişmeleri yakından takip etmekte zorlanmayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Gün içerisinde uzun zaman önce planladığınız ancak gerçekleştirme noktasında sorun yaşadığınız her ne varsa onun üzerinde yoğunlaşabilirsiniz. Toplumsal konularda yükselmenizi sağlayacak girişimlerde de bulunabilirsiniz. Bugün ailen ve sevdiklerinle vakit geçirmek isteyebilirsin. Yoğun çalışma temposu nedeniyle bazen kendini yalnız hissediyor ve ailenin desteğine ihtiyaç duyuyor olman mümkün. Bu sebeple yeni bir haftaya başlamadan önce ailenle vakit geçirmek ve adım atmak istediğin konular ile ilgili fikirler almak kendini oldukça iyi hissetmeni ve önüne daha rahat bakmanı sağlayacaktır. Öte yandan finansal konular gündemine gelebilir. Yapmak istediğin harcamaların artması, finansal anlamda bir birikime ihtiyaç duymana neden olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı daha merhametli ve daha anlayışlı yaklaşımlarda bulunacaksınız. Kendinizi ifade etme noktasında sorun ve sıkıntılarla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Birlikte olduğunuz kişinin duygu ve düşüncelerine uygunluk gösterebileceğiniz, bugün içerisinde mutlu ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Pazar günü olmasına rağmen, iş ve kariyer hayatınızda araştırmalara önem verebilirsiniz. Mesleki konuları yönlendirme arzunuz ve isteğiniz var. Sizi zorlayan her ne varsa bu konuda yeni çıkar yolları aramaya başlayacaksınız.
Sorunları, sıkıntıları kendinizden uzaklaştırmaya başlıyorsunuz. Yüzünüz gülmeye başlayacak. Bugün, sahip olduğunuz maddi gücü başkaları ile paylaşmaktan yanasınız. Sadece kendi finansal durumunuzla ilgili olmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Kişisel sınırlarınızı aşmadığınız sürece değer verdiğiniz kişilerin maddi zorluklarına yardımcı olmanız herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Yengeç Burcu Yorumu. Haftanın son gününde, ilginç sayılabilecek fikirlerinizi hayata geçirme noktasında sorun ve sıkıntı yaşamayacaksınız, ancak siz yine de olabildiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. Dikkati elden bıraktığınız takdirde hayal kırıklığı yaşamanıza neden olabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Kendinize yakın hissettiğiniz kişilerle bir araya gelmelisiniz. Kontrolü elden bırakmadığınız sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün hayatında zorlandığın bazı konularda ailenin desteğini hissedebilirsin. Bu durum sorunların çözümü adına oldukça yardımcı olacak ve seni uzun vadede oldukça rahatlatacaktır. Öte yandan duygusal anlamda kendini bir denge içinde hissedememenin sonucu seni üzeceğini bildiğin kararlar alabilirsin. Fakat olumsuz sonuçlar doğuracak kararlar almanın seni sorunun ve stresin içine sokacağını unutmamalı ve biraz sabırlı davranmaya çalışmalısın. Olumlu gelişmeler senin için çok da uzak değil. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda düşünmeden hareket etmekten kaçınmalısınız. Kişisel istekleriniz doğrultusunda adım atarken birlikte olduğunuz kişinin de duygu ve düşüncelerini göz önünde bulundurmaya çalışın. Gereğinden fazla duygusal davranabileceğiniz bir güne giriyorsunuz ancak bunun herhangi bir sorun teşkil etmeyeceğini de bilmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızı en azından bugün içerisinde bir kenara bırakmak isteyecek ve kendinize vakit ayırmanın yollarını arayacaksınız. Haftanın ilk günü için planlamalara yönelebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kişisel sorumluluklarınızı gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Bugün, parasal konularda var olan ilginç fikirlerinizi hayata geçirmek isterken tedbiri elden bırakmamaya çalışmalısınız. Aksi halde, hayal kırıklığı yaşamanıza neden olabilecek bazı olumsuzluklarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ayrıca maddi zorluklarınız söz konusu olduğunda da işbirliği yapmaya hevesli olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Aslan Burcu Yorumu. Haftanın son gününde çevrenizde bulunan kişilere karşı aşırı soğuk ve ilgisiz davranabilirsiniz. Yapılabilecek hatalara karşı toleranslı davranmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Kendi kendinizi öfkelendirme ihtimaliniz var. Ayrıca bugün içerisinde yaşanacak olan kararsızlık ise enerjinizin iyiden iyiye düşüş göstermesine neden olabilir. Kararsızlıktan kurtulmak için de ani hareketler sergilememeye çalışmalısınız.
Bugün beklediğin bir gelişmenin olumsuz olarak sonuçlanması canını oldukça sıkabilir. Fakat bu durumun hevesini kırmasına ve adım atmak istediğin konudan seni vazgeçirmesine izin vermemen gerekiyor. Öte yandan bugün iş yerinde seni rahatsız eden ve zamanından yiyen konular ile ilgili bir takım planlamalar içine girmen mümkün. Bu durum yeni haftada oldukça rahatlamanı ve elindeki işleri hızlandırmanı sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda düzeltilmesi mümkün olmayan bazı sorunların gündeme gelme ihtimali var. Problemler karşısında dik durmak isterken birlikte olduğunuz kişiye karşı kırıcı davranışlarda bulunabilirsiniz. Tavırlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Nedeni belli olmayan tartışmalar, ilişkinize çok fazla zarar verebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmanız gerekiyorsa enerjinizi kullanma noktasında biraz daha bilinçli olmaya çalışın. Kendiniz dışındaki insanların işleriyle bu kadar yakından ilgilenmemeniz gerekmekte. Karmaşık ruh halinizle dikkat çekebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bakış açınızı netleştirmeye çalışmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda çözüm arayışlarına yönelmek isteyeceksiniz. Ödemeler ve borçların elinizi kolunuzu bağladığını hissedebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Tutarlı olduğunuz ve araştırmalara önem verdiğiniz sürece herhangi bir sorun ve sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Başak Burcu Yorumum. Haftanın son gününde sizi zorlayacak ve sinirlerinizi bozabilecek bazı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Yaşamsal konularda herhangi bir zorluk yaşamak istemiyorsanız, ufak tefek sorunlardan da olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalısınız. Ani tepkiler ortaya koymamanız ve tutarlı davranmaya çalışmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Ayrıca üzerinizde hissettiğiniz baskı da üst seviyelere çıkabilir. Bugün yakın çevrende yaşadığın sorunlarda inatçı tavrını takınıp sorunların çözümünü herkes adına zorlaştırabilirsin. Ne kadar sakin ve olgun gözüksen de içten içe yaptığın inat ve hırs, seni yormaktan ve strese sokmaktan başka bir işe yaramıyor. Bu sebeple bugün kendini dinlendirebileceğin vakitler ayırıp, zihnini ve vücudunu sakinliğe itmelisin. Yeni bir haftaya başlamadan önce sakinleşmek ve dinlenmek, hafta içine oldukça enerjik ve pozitif girmende yardımcı olacaktır. Bugün, sosyal hayatınızdaki düşüş, ilişkinize de yansıyabilir. Birlikteliği olmayanların yalnızlıkları bir süre daha devam edecek gibi durmakta. İlişkiniz varsa, detayların ne kadar önemli olabileceğini bilmelisiniz. Üzerinizdeki anlamsız baskıdan da bir şekilde kurtulmanız gerekmekte. Ayrıca sevdiğiniz kişinin sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışıyor olsanız da olmasanız da sorumluluklarınızdan biraz olsun uzaklaşacak ve durgunluk içerisine girmek isteyeceksiniz. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz noktalarda biraz olsun destek arayışa yönelmelisiniz.
Adım adım ilerlemeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Hızlı hareket etmek yıpratıcı olabilir. Bugün finansal problemlerinizi gözünüzde büyütmemelisiniz. Sıkışıklık yaşadığınız noktalarda yeni çıkar yolları bulmaya yönelmelisiniz. Arayışlarınızın sonuçsuz kalmayacağı bir sürece giriyorsunuz. Tüm gidişatı dilediğiniz gibi değerlendirme şansınız var ancak biraz daha kararlı olmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Terazi Burcu Yorumum. Haftanın son gününde genel olarak yoğun etkiler altındasınız. Kendinizi ifade etme noktasında sorun ve sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Uzun zamandır hayatınızda bulunan insanlarla bugün önemli bir görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Mevcut koşulları denge içerisinde tutabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Ayrıca yaşamsal kararsızlıkları da kendinizden uzak tutma şansınız var. Bugün ailen ile birlikte vakit geçirmek isteyebilir ve ailenin desteğini üzerinde hissedebilirsin. Yeni bir haftaya başlamadan önce ailene vakit ayırmak ve sakin zamanlar geçirmek hem fiziksel hem de zihinsel anlamda dinlenmene sebep olacaktır. Öte yandan finansal anlamda atacağın adımlar konusunda yaşadığın kafa karışıklığını ailenle paylaşabilir ve sonucunda önüne daha rahat bakabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olumlu ve şanslı enerjiler alabilirsiniz. Kişisel çekiciliğinizin üst seviyelere çıkabileceği bugün içerisinde sanki bir tılsım etkisinde gibi hissedebilirsiniz. Karşınızdaki kişiyi kolayca etkiniz altında alabilirsiniz. Duygularınızın güçlendiği bir güne giriyorsunuz. Mutlu ve huzurlu hissetmeniz hiç de zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, uzun zamandır yapmayı planladıklarınızla ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Yaklaşımlarınızı değiştirebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Adım atma noktasında zorluk yaşıyor olabilirsiniz ancak bunların yavaş yavaş ortadan kalkabileceğini de aklınızda bulundurmalısınız. Dengeler lehinize dönmekte. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda rahat hareket etmeye başlıyorsunuz. Elinizdeki imkanları dilediğiniz gibi değerlendirme şansınız var. Ani ve beklenmedik harcamalar söz konusu olduğunda ise, tutumlu olmanın yollarını aramalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Akrep Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, yaşamsal konularda var olan kurallara karşı çıkmak isteyebilir ve kendi özgürlüğünüzün peşine düşebilirsiniz. Her şeyin üstesinden gelmeye kararlı olduğunuz bugün içerisinde ufak tefek sorunların size engel olmasına da müsaade etmeyeceksiniz. Kendi isteklerinizi önemseyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kişisel dürtülerinizin sizi harekete geçirme noktasında önemli bir rol üstlenebileceğini de bilmelisiniz.
Bugün kendini gergin ve negatif enerji içinde hissedebilirsin. Fakat pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak keyif aldığın aktivitelere yönelip, enerjini yükseltmek adına kendini şımartabilirsin. Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce motivasyonunu artırmanı sağlayacaktır. Öte yandan özel hayatında yaşadığın kararsızlık ve dalgalanmalar seni oldukça yoruyor. Bu sebeple karşındaki insana ve kendine net davranıp arada kaldığın konularda dik bir duruş sergilemeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çekilemez biri gibi görünebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda yaşanan gerilimden bir an önce kurtulmaya çalışmalısınız. Söylediklerinizi doğru aktardığınızdan emin olmanız gerekmekte. Yanlış anlaşılmaların birlikteliğinize zarar verebileceğini unutmamalısınız. Tutarlı olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilere karşı gereğinden fazla patavatsız davranabilirsiniz. Canınızın sıkılmasına neden olan her ne varsa onu ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Yaşadığınız tutarsızlığın size her açıdan zarar verebileceğini unutmamalısınız. Gerginlik hissediyorsanız, üzerinizden atmaya çalışın. Bugün, parasal kaynaklarınızı en doğru şekilde kullanmak isteyeceksiniz. İçten içe ulaşmayı arzu ettiğiniz her ne varsa, ona adım adım yaklaşabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her şey sizin istediğiniz gibi olmaya başlayacak ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Yay Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, neşeli ruh halinizle dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Sıra dışı davranışlar sergileyecek ve etrafınızda bulunan insanların dikkatini çekebileceksiniz. Beğeni kazanmakta zorlanmayacağınız bir güne giriyorsunuz. İyimser ve pozitif düşünce tarzınızın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamalısınız. Bugün, size hayır demenin mümkün olmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Bugün pazar gününün getirdiği boş zamandan yararlanarak kendine ve isteklerine vakit ayırmanda fayda var. Yaşadığın yoğun günler sonucu senin de şımartılmaya ve kendinle ilgilenmeye zamanın olmalı. Aksi takdirde yeni bir haftaya oldukça yorgun başlaman mümkün. Öte yandan özellikle kariyer anlamında kararsız kaldığın ve seni endişeye sürükleyen konular ile ilgili yakın çevrenden yapıcı öneriler almanda fayda var. Bu sayede yeni bir bakış açısı kazanabilir ve önüne daha planlı bakabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle heyecan verici paylaşımlarda bulunmak isteyeceksiniz. Hisleriniz ve düşünceleriniz gün içerisinde değişim gösterebilir ancak bunların olumsuzluktan ziyade pozitif olabileceğini bilmelisiniz. Ortaklaşa atılacak adımların mutluluk ve huzur getirebileceği bir güne giriyorsunuz.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününde değilseniz ve çalışıyorsanız, işbirliği içerisinde olduğunuz kişileri sizinle birlikte hareket etmeye ikna etmeye çalışmalısınız. Girişimleriniz konusunda sizi zorlayabilecek etkilerle karşılaşabilirsiniz. Gün içerisinde tek ihtiyaç duyacağınız şey, kararlılık ortaya koymak olacaktır. Bugün, gerekli olanlar için harcama yaparken cebinizdeki parayı en doğru şekilde kullanmaya çalışmalısınız. Kişisel isteklerinizin sizi zorlamasına müsaade ettiğiniz sürece hiçbir şeyin istediğiniz gibi olmayacağını bilmelisiniz. Kişisel sınırlarınızın yeniden belirlenme ihtimali de var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Oğlak Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, yaşamsal konularda kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Ani hareketler sergilemekten kaçınmalı ve süreci olabildiğince mantıklı değerlendirmeye almalısınız. Sizinle birlikte hareket etmek isteyen kişilerle ortak nokta üzerinde buluşmanın ne kadar önemli olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Ayrıca karşınızdaki kişinin konumu ne olursa olsun, pasif ve gergin davranmaktan da kaçınmaya çalışmalısınız. Bugün partnerinle aranda yaşanan sorunlar ile ilgili uzun ve yapıcı konuşmalar içine girebilirsin. Bu durum sorunların çözümünü sağlarken, aranızdaki bağın ve anlayışın güçlenmesini sağlayacaktır. Öte yandan yeni bir haftaya ve yoğunluğa başlamadan önce kendine vakit ayırmayı unutmamalı ve evde sakin zamanlar geçirmelisin. Bu durum hem fiziksel hem de ruhsal anlamda dinlenmeni sağlarken, sağlığın açısından da oldukça önemli olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda acele kararlar alabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlama arzunuz üst seviyelerde ancak bunun da size olumsuzluk olarak yansıma ihtimali de bulunuyor. Kontrolü elinizde bulundurmak isterken hata yapabileceğinizi de unutmamalısınız. Duygularınızın iyice gelişmesine müsaade etmeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalarınızı tamamlama noktasında kararlılık ortaya koyacaksınız. Net hareket edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Mantıklı adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Dengeleri lehinize çevirmekte zorlanmayacağınız için günün ilerleyen saatlerinde kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Bugün, kişisel girişimleriniz söz konusu olduğunda şansın sizden yana olabileceğini bilmelisiniz. Finansal karmaşıklıktan kurtulmanızı sağlayacak gelişmelerle karşılaşacaksınız. Gün içerisinde girişimlerinize dilediğiniz gibi yön verebilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Kova Burcu Yorumu. Haftanın son gününde, yaşamsal konularda olumlu adımlar atmanızı sağlayacak enerjiler alıyorsunuz. Dilediğiniz her şeye ulaşma gücünüzün olduğunu bilmeniz gerekmekte. Girişimlerinize hız kazandırabileceğiniz bu süreç içerisinde destek konusunda herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Tavırlarınızın dikkat çekecek olması, tercihlerin sizden yana olmasını da sağlayabilir. Fikirlerinizin kabul görebileceği bir güne giriyorsunuz. Bugün kendini gergin ve sinirli hissedebilirsin. Üzerindeki bu negatif duygulardan kurtulmak adına keyif alacağın aktiviteler içinde bulunmanı tavsiye ederim. Yeni bir haftaya başlamadan önce içindeki dengeyi sağlamak, hafta içinde işleri senin açından daha kolay bir hale sokacaktır. Öte yandan özellikle partnerinle ilgili bazı konularda aşırı tepki gösterebilirsin. Karşındaki insanın kalbini kırmamak adına biraz sakinleşmek ve tepkilerini ölçülü bir şekilde vermek, senin ve ilişkin için iyi olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda cesaretinizin sizi yönlendirebileceğini bilmelisiniz. Özgür iradenizle hareket edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz ancak birlikteliğiniz varsa, kıskançlıklardan kaynaklı tartışmalar yaşanabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Duygusal girişimlerinizi konusunda biraz daha tutarlı olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tatil gününde olsanız da olmasanız da geriye çekilmek ve işleri uzaktan takip etmek isteyeceksiniz. Organize olma isteğinizin karmaşa içerisinde olabileceğini bilmelisiniz. Sürekli telefon görüşmeleri de yapabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmanın yollarını bulmalı, zihinsel ve fiziksel olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Bugün, finansal konularda kontrolü elinizde bulundurmaya çalışmalısınız. Bakış açınızın değişim gösterebileceği bir güne giriyorsunuz. Elde etmek istediklerinize ulaşmanın çok da kolay olmayacağını bilmelisiniz. Gelir ve gider arasındaki dengeyi de korumaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, Balık Burcu Yorumum. Haftanın son gününde, ruhsal ve duygusal olarak kendinizi çok rahat hissetmeyeceksiniz. İhtiyaçlarınız doğrultusunda harekete geçmekte zorlanabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Her şeyi gizli saklı yapma arzunuz da var. Etrafınızda bulunan insanların ne yaptığınızdan haberdar olmasını istemeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Ne yapmak istediğinize tam olarak karar veremeyecek olmanız, sizi çok fazla zorlayacaktır. Bugün partnerine karşı takındığın inatçı tutum, aranızdaki sorunların daha çok büyümesine neden olacaktır. Sorunların çözümü adına aceleci davranmamalı ve kendine vakit ayırıp biraz düşünmelisin. Bu durum ilişkine ve sorunlarına daha geniş bir çerçeveden bakmanı sağlayacaktır. Öte yandan hafta içinde kariyerin ile ilgili adım atacağın konuları planlaman senin için önemli olabilir.
Yoğunluğun fazla olacağı bir döneme giriyorsun. Bu dönemde daha sistematik ve planlı davranmak, seni hata yapmaktan ve ayrıntılar içinde boğulmaktan kurtaracaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiye karşı gergin davranışlarda bulunabilirsiniz. İç dünyanıza yöneleceğiniz için uzaklaşmanın çok daha iyi olabileceğini savunabilirsiniz. Moral bozucu her şeyden biraz olsun uzaklaşmaya çalışmalısınız. Dengeler tersine dönmeye başlıyor ve mutlaka ayak uydurmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, izinli değilseniz kendinizi biraz gergin ve yorulmuş hissedebilirsiniz. Fırsatları değerlendirme noktasında kararsızlık yaşanabilecek bir sürece giriyorsunuz. Fikirlerinizin destek bulmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun da çok mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Biraz daha yalnız hareket edebilirsiniz. Bugün, maddi durumunuzun karmaşıklık yaratma ihtimali var. Mümkün olanlar üzerinde odaklanmaya çalışmalısınız. Elde etmek istediğiniz maddi gücün şu an için yakınınızda olmadığını bilmeniz gerekmekte. Mücadele etmeye devam etmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.